Elektrik Mühendisleri Odası aynı zamanda üyeleri olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ı Soma faciası nedeniyle bir kez daha istifaya çağırdı. Odanın Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Yeşil İzmir'de yaptığı basın toplantısında Yıldız'ı disiplin kuruluna sevk edeceklerini söyledi. Elektrik Mühendisleri Odası Soma faciası ile ilgili Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ı bir kez daha istifaya çağırdı.
Biz birebir Enerji Bakanı'nın istifasını istedik ve istemeye devam ediyoruz.
Açıklama Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Yeşil'den geldi. Yeşil, İzmir'de yaptığı açıklamada Soma'da meydana gelen ve 301 kişinin ölümüyle sonuçlanan facianın gerçek nedeninin ilk etapta saklanmaya çalışıldığını da söyledi.
Bu trafo patlaması diyerek bunun işin üstünü örteceklerdi. Yani diğer sorunlar, hani şu günlerde ortaya çıkan sorunlar tek tek çıkmayacaktı. Örneğin aşırı üretim isteği, oradaki güvenlikle ilgili alınmayan önlemler. Yani ben bunu söylememe gerek yok. Siz televizyonlarda izliyorsunuz. Bütün bunlar örtülecekti. Bir trafo patlamasıyla bütün olay kapatılacaktı.
Oda aynı zamanda üyeleri olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız hakkında da soruşturma başlattı.
Bizim odamızın iç hukuku açısından da bizim Ankara şubemiz bize başvurdu. Ankara şubemizin üyesi olduğu için başvurdu. Onur Kurulu'na sevkini istedi. Biz de EMO Yönetim Kurulu olarak bu süreci başlatacağız. Bunun prosedürü vardır. Soruşturmacı atayacağız, savunmasını alacağız. Sonra da eğer gerek görürsek Onur Kurulu'na sevk edeceğiz.